Merhaba arkadaşlar. Bugün Ödemiş Lübbey'deyiz. Ee, burayı gezmek istedik. Ee, belki duymuşsunuzdur. Ee, terk edilmiş köy olarak anılan bir yer. Bir ta- Büyü adında bir film vardı.
Evet.
Korku filmi. O burada çekildi. Çekilmiş daha doğrusu. Ee, evet.
Altında da sonra.
Baksana şuraya bakar mısın ya?
Evet, dursana biraz şuradan bakalım.
Evet. Vallahi durmak istiyorum zaten.
Evler böyle, bakar mısınız ya? Hakikaten korku filmi gibi ha. Bak bak bak.
Evet gerçekten.
Abi birkaç kişi gördüm.
Aa, gezenler var.
Hatta şey falan var ya, kahvaltıcılar, kafeler falan varmış diye duymuştum içinde.
Hı hı. Hadi bir an önce gitmek istiyorum ya vallahi bu kadar.
Ya yolu çok iyi, geniş.
Evet.
Abi bir kişi daha
Evet.
Fakat asfalt.
gördüm.
Harika bir yol yapmışlar.
Ama asfalt yok.
Bir kişi daha gördüm yolda.
Evet. Asfalt dökseler otoban gibi yol yapmışlar vallahi.
Ya asfalt olması lazım ama yani buraya. Şimdi araba takır tukur geldik yolda.
Evet.
Kötü bir gelişti. Buradan girilmiyor mu Hüseyin?
Boş. Giriliyor asfalt.
Şuradan girmemiz gerekiyordu galiba aşağıya.
Buradan nereye?
Oradan devam ediyorsun başka bir yerlere herhalde. Buradan bence. Buranın ee, şeyi tarihçesi nasıl böyle şey değil mi? Türkmen. Türkmen köyüymüş burası.
Türkmen köyü.
Ee, buraya elektrik gelmemiş zamanında. Ee, şeye gelmiş. Yukarıda bir yayla varmış. Yaylaya gelmiş. İnsanlar da elektrik hani su oraya geldiği için mecbur oraya taşınmışlar. Ee, daha sonra burası tabii zamanla terk edilmiş. Bu şekilde virane bir yer haline gelmiş. Koruma altında değil mi burası Hüseyin?
Evet, evet. Ama yine de yani e, gitmeyip de kalanlar mülk sahipleri var.
Çeşme, çeşmeye bak nasıl akıyor.
Oo süper.
Ama, ama şey değil mi?
Vallahi çok güzel.
Ee, serin bir yer yani.
Evet gerçek mi?
Rakım bayağı yüksek. Kaç bilmiyorum ama turistler de bayağı gelen var. Teyze merhaba. Hello hello. Hoş bulduk.
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Merhaba. Oo, yola bakar mısın daracık?
Şöyle bir yerde bırakalım mı aracı?
Evlere bakar mısınız ya? Ta nereye yapmışlar değil mi? Uzun zamandan beri gelmek istiyorduk biz buraya.
Evet şuraya bir yere bırakalım.
Şimdi bir inelim, bir yürüyelim etrafını, evin şey evleri görelim. Bir, oturan birkaç aile var diye duymuştum.
Evet. Falan bir gezelim mi?
Ara sokaklarına geldik böyle.
Hı hı.
Burası kahveymiş galiba bak.
Anne.
Evet.
Aa,
Ne abi?
kahvesi mi?
Yaşayan var mı hala bu köyde?
Üç beş tane var işte yaşayan.
Hmm.
Bizi varız.
Ha.
Bunlar yaylaya mı göçmüşler?
Bir o karşı işler var, amcası var, karısı var orada.
Ha, görüştük onlarla.
Bizi varız.
Hmm.
Ha.
Yaylaya mı göçmüşler buradakiler?
Ya şimdi o ben bir tane
İyi günler.
Ha.
kapıyı göçen var değil mi?
Merhaba, selamünaleyküm.
O ta orada burada işte.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
O en son Ali temizlemiş.
Vay be.
Gezelim mi?
Tamam.
Yemek yemek istiyorum.
Şöyle bir aşağı doğru inelim.
Bu tarafa mı?
Ondan sonra
Bu tarafa mı? Nereye gidiliyor, geziliyor?
şöyle aşağı doğru gezebilir miyiz abi?
Valla karşı okulun yanlarına gidersiniz oralara.
Şu taraftan mı?
Bu tarafta başka bir şey yok zaten karşıda. Bu taraftan gidersiniz karşıları görürsünüz. Yani gezmek isterseniz gene siz bilirsiniz.
Ş ş şöyle gidelim.
Böyle de daha mı iyi yani?
Bence böyle tarif eder.
Bak böyle biraz gezelim sonra gelir biraz çay içeriz.
Şuradan meydanda.
Evet.
Hadi gel babacığım. Gel elimi tut. Elimi tut.
Hüseyin eski verandaya bakar mısın?
Süper ya. Vallahi.
Baksana. Küçücük veranda. Aa, yıkılmış. Şey, korku filmi çekilen yer neresi acaba?
Arkadaşlar tap diye benden bir tane kayrak taşı buldum.
Uygun bir yer bulmuş zaten.
Tap diye benden bir tane kayrak taşı buldum.
Evet. Evet. Ha, kahvaltı evi burası. Açık mı acaba?
Aa, ben bir şey yok.
Kahvaltıcı. Daracık yollar. O büyü filmi burada çekilmiş.
Bak ne güzel bir tane kayrak taşı.
Evet, kayrak taşı buldu Ayşe Ece.
Ben getireceğim.
Çok güzel.
Aa, burada birisi yaşıyor.
Ha, gözlemeci.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Bu açık mı şey kahvaltıcı falan?
Tabii. Buyurun, görünmüyor.
İçeriye gezebilir miyiz, bakabilir miyiz?
Tabii.
Şimdi bir gezelim dedik de önce bir bakalım neler var neler yok.
Gezebilirsiniz. Evet. Buyurun. Ha, buyurun. Buyurun.
Oo, içine bak nasıl.
Buyurun. Yukarı çıkıyorsunuz.
Gir bakalım. Üst katta mı oturuluyor?
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Oturma yerimiz üst katta.
Aa, çok korkuyorum.
Yok yok, korkmanıza hiç gerek yok.
Ve?
Hadi çık bakalım.
Ha?
Bunlar
Nereden geliyorsunuz?
Oo, şu kütüğe bak.
İzmir'den geliyoruz abi.
Tamam. Tamam.
Aa.
Yok, ayakkabılar çıkmıyor.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ayaklarımın diken bir şey battı da ısırgan mıydı neydi?
Şöyle.
Acayip şey oldu.
He, böyle bu şekilde.
Acayip ayaklarım şey oldu. Isırgan gerçekten ayaklarım.
Burada mı yaşıyorsunuz yoksa?
Biz hafta sonları geliyoruz ama kalıyoruz bu aralar.
Evet. Burayı işletiyorsunuz.
Evet.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ayakkabıyla çıktık ama.
Burası ayakkabıyla çıkılıyor.
Ha, tamam.
Aa.
Halı malı görünce.
Aa, benim kızımın da var bu, bunlardan boyadı hepsini.
Öyle mi?
Ama bunlar bebek kozalak.
Aa. Evet.
Bir tane alabilir miyim?
Alabilirsin bir tane.
Ninenin kahvaltı salonu ha. Ha, aşağıda da bahçe var bak.
Hmm.
Boyanmışlardan da var.
Yazın burada ne güzel kahvaltı yapılır ha, değil mi?
Baba.
Evet, harika.
Evet, güzel oluyor.
Baba bak bak.
Evet. He, boyamışlar bak.
Evet, onun bir arkadaşımızın kızı var.
Bak. Bir tane çilek koparabilir miyim kızıma?
Gözlemecinin bahçesini çekiyoruz şimdi de.
Abla.
Yok.
Çilek, çilek ekmişler.
Bir tane kızıma çilek koparabilir miyim?
Böyle teraslamışlar.
Tabii tabii. Kopar abi.
Ama daha olmamış ki.
Bir tane olmuş sanki.
Evet.
Teraslamışlar.
Vallahi aa, olmamış bu da yarım.
Dur bir dakika, buluvereyim ben size varsa. Öbür tarafı hani görmüştüm galiba ben.
Ay, insanlar da çok iyi gerçekten.
Bizim bahçede de var bunlardan ama siz bayağı çok ilginç.
Evet.
Bakacağım ben.
O beş tane aldım ama.
Gördün mü?
Ay havası falan Hüseyin bir şey oldu değil mi? Soğuk, rakım yüksek.
Al bakayım ama içeriden bir
Burada yalnız var rakım.
Üşüdüm ben.
yıkayalım dur.
Rakım kaç burada abi?
beş yüz elli.
beş yüz elli. Oo.
beş yüz elli. Zeytinin son olduğu yer burası abi. Buradan sonra zeytin yok yani.
Orman, şey zaten çam ağaçları vardı gelirken hep.
Evet.
Baba ben de çilek arayacağım.
Evet.
Doğası süper. Bak buradan su akıyormuş galiba. Çeşmeymiş burası.
Hmm.
Kesmişler herhalde.
Sadece ayak izimi duyuyorum. Şimdi bu sokaklarda büyü filmi çekilmiş. Gerçekten de biraz ürpertici ama havası falan da müthiş ama. O da şey değil, o kadar da itici bir yer değil. Görsel olarak hani şey görünüyor, korkunç falan görünüyor ama havası falan harika. Yerli halk dediğim gibi ovaya taşımışlar oraya elektrik geldiği için yıllar önce. Buraya da tabii bırakıp gitmişler. Zamanla buraya gelinmeye gidilmeye de tabii ki yıkılmış. Gözlemeler geldi. Neyliydi bu gözleme şey? Hmm, ısırgan otlu.
Hmm. Isırgan otlu.
Bir de koyun sütünden ayran.
Hı.
Şu manzarayı da göstereyim. Burayı işleten abi ve eşi. Ay burada uyu- uykum geldi biliyor musun?
Ayşe yok.
Serin serin.
Tulumba çekiyor Ayşe değil mesela.
Ayşeci sen tulumba ne diyordun ya, işte bak o.
Evet.
Dün soruyordun ya.
Ha.
Dün, dün soruyordun ya. Dün sormuştun, hatırlamıyor musun?
Tamam, kapat ver gari.
İşte bu. O elindeki işte.
İşte o babacım tulumba.
Suyu çekiyorsun onunla.
Kapat kapat. Kapat kapat.
Alp gel ayranı.
Ay çok eski ev değil mi?
Evet arkadaşlar, burada nenemin kahvaltı evine geldik. Ee, buranın sahipleri e, abla,
Muzaffer.
Gönül.
e, Gönül abla ve Muzaffer abi.
Muzaffer.
Emekli öğretmenmiş kendisi.
De, emekli öğretmenmiş kendisi.
Evet, evet. Evet.
Ee, burayı işletiyorlar. Ayrıca bir e, küçük bir pansiyonları var. Ee, biz de e, küçük pansiyonculuk yaptığımız için hatta bizden birazcık hani şey istediler, hani bir tiyo yani diyeyim, hani <laughs> tiyo istediler.
Bilgi, bilgisi.
Biz de elimizden geldiği kadar tiyomuzu vereceğiz. Ee, burada gayet güzel bir yer burası, harika bir yer. Zaten e, yazın burası e, çok sayıda doğa aşığıyla doluyormuş. E, şöyle biraz manzarayı detaylandırayım sizlere. Bakın arkadaşlar şu şekilde. Yani bu şurada oturuyorsunuz. Şurada oturuyorsunuz. Şurada oturuyorsunuz. Manzaranız şu.
Görmüş olduğunuz gibi. Evet, bunlar da bizimkiler. Ayşe Ece Sahir yine her zamanki gibi yaramazlıklarını yapıyor.
Hüseyin o şeyi kiraya verdikleri yere gö- bakalım mı?
Evet.
Bakalım.
Evet arkadaşlar, <clears throat> günlük kiraya verdikleri e, butik pansiyona geldik.
Çıkartalım ayakkabıları Hüseyin burada.
Şimdi e, bu, bu şekilde iki kat e,
Köy evi değil mi?
İkinci katı
köy evi, hakiki köy evi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Zaten Ödemiş'in bu evleri meşhurdur.
Aa, ikinci kat karanlık.
Tamam.
İkinci kat neden karanlık?
E, evi tanıtayım sizlere.
Sen yukarı, yukarıya açıyorum.
E, burası e, banyo yanılmıyorsam.
Açacağım. Bak.
Evet.
Banyo, evet burası.
Hüseyin şuna baksana.
Evet, aa, çok güzel vallahi var ya.
Ne?
Bakar mısınız? Harika bir antik.
Ben merak ettim.
Çok güzel böyle bir geri dönüşüm yapmışlar. Güzel, güzel. Ee, kütük e, den lavabo kütüğün üstüne
Şömine nerede? Yukarıda.
Yukarıda yukarı yukarı çıkıyor.
oturtmuşlar. Harika bir şey. Gerçekten görsel olarak çok güzel. Ee, bu şekilde burada, buralarda da bu sergenleri siz mi yaptınız?
Evet.
Ee, buralarda da sergenler var.
Hadi bakayım.
Sergenlerin üzerine e, yani ihtiyaçlarını koyuyorlar işte.
Hmm. Tam köy evi olmuş değil mi?
Evet. E,
Kafanı vurma da. Hüseyin yukarıda şömine varmış.
bakın e, bakın bakın burada bir detay var. Bakın görmüş olduğunuz gibi e, bu e, bura eski köy evi olduğu için burada eskiden çıra ya da gaz lambası olarak e, yakıyorlardı.
Gaz lambası.
Daha eskiye gidersek çıra da koyuyorlardı. Ben e, e, bir köyde gördüm de hatta böyle e, duvarda bir oluk vardı, sormuştum.
Gaz lambası.
Delik vardı. Dedim bu delik niçin? Oraya demişti çıra yerleştiriyorlar eskiden demişti.
Evet, evet. Evet.
Hüseyin merdivenden çık.
O şekilde. Evet.
Baba!
Şimdi üst katı geliyorum kızım.
Baba gel artık gel.
Geliyorum babacığım. Geliyorum.
Ona her şeyi atıyorsun.
Çabuk çok gel.
Evet. Yine burada kızım çıktı karşıma.
Ha, gene ben çıktım.
Piyango gibi. Her yerde Ayşe Ece Sayer çıkıyor karşıma.
Biz ama buraları kaldırmıştık ya, böyle bir şey olmuyor.
Evet. Burası üst kat arkadaşlar.
Gel.
Görmüş olduğunuz gibi şöminesi var. Bu şekilde.
Gel.
Oralar toz basma sakın.
Hayır hayır.
Babacığım tozlu oralar.
Şey.
Tozlu güzel kızım.
Kışın, kışın yakılıyor değil mi?
Şu şekilde.
Of, hem nasıl oluyor? Sıcacık.
Hüseyin kışın yakıyormuş her yer.
Evet tabii ki.
Aşağıda ısıtıyor mu?
Biz yani kaldırdık da bir şey Rus birisine verdik üç gün.
Bu şekilde arkadaşlar. Ee,
Aa, burası da oda galiba.
Evet, orası da.
burası e, çift kişilik yatak odası.
Penceresi var, küçük bir penceresi çok güzel.
Ee, görmüş olduğunuz gibi
Şey ben kaldırdım ya tozlanmasın diye.
Evet.
şu şekilde.
Şimdi tam şey olmamış zaten, düzen biraz
Evet.
Ben sana düzenini göstereyim.
kaldırmışlar. Tamam. Bir de
Evet.
Evet, onu da onu da belirtin.
karşısı.
Evet.
Karşısı var şurada.
Bir de şurayı.
Şeyleri, kapıları bilerek mi böyle şey yaptınız, ahşap bıraktınız?
Abla, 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 abla.
Orijinalindeki gibi.
Evet.
Zaten öyle kapı.
Burası da diğer oda.
Şuradaki parlak şey ne?
O
Sevgili arkadaşlar.
ben sıcak eski
Aa, o neymiş aslında, bir bakayım.
O bak şuraya koydum.
He.
Evini güçlenmiş anladım.
Evet. Burada da çift kişilik bir yatak var.
Bak şu.
Evet.
Hüseyin, bu belediye bu kapıları falan bu şekilde kabul etmiş dekorasyonu.
Hmm, evet, evet.
Gel gel.
Bak tavanını falan hani neden böyle falan böyle.
Gel gel.
Evet.
Şu kapıyı çek istersen.
Ee,
Gel. Bak işte göstereyim sana ilacı.
arkadaşlar kapıların ve e, iç ahşap görüntüsünün böyle olmasını e, belediyeden ruhsat almaları için bu şekilde belediye istemiş.
Aa evet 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 tamam. Sit alan çünkü burası.
Evet, burası sit alan olduğu için kapılar da böyle, yani eski köy evi tarzında yapılmış.
Buradan daha iyi şey görünüyor.
Şu şekilde. Orijinaline yakın. Evet, bu şekilde. Ee, ne kadar ücreti abla buranın günlük olarak? Onu da bir söyleyelim arkadaşlara.
Biz kişi başı yüz lira verdik hep.
Gelmek isteyelim. Hı hı. Evet. Ş- geçen yıl tabii verdiniz.
Ö- öyle mi? Geçen yıl alıverdik. Bu sene daha pandemiden dolayı.
Şu an e, kişi başı e, şu anki fiyatı nedir?
Evet, yüz elli.
E, yüz elli lira kişi başı.
Evet.
Kişi başı veriyorsunuz.
Evet.
Gayet güzel. Fiyatı da gayet güzel.
Şey, Gönül Hanım'ın telefonunun altına yazarız istersen.
E, biz e, videonun açıklama kısmında e, e, Gönül Hanım'ın ve Muzaffer abinin telefon numaralarını da ekleyeceğiz. Eğer ilgilenen olursa e, oradan e, ulaşabilirler kendilerine.
Yaz kış kalınabiliyormuş ama.
Tabii yaz kış kalına, özellikle buranın yalnız kışın tadına doyum olmaz. Bakar mısınız şu ocağa? Çok güzel ya, muhteşem.
Rakım da yüksek.
Rakım da yüksek, beş yüz elli ya.
Kar yağıyor mu buraya?
Yağıyor ama çok şey olmuyor.
Ne?
Tutmuyormuş mu?
Evet.
Evet. Buranın döşenmiş.
Arkadaşlar burada satılıkmış.
Çevrede butik oteller de var.
Lübbey köyündeyiz. Burası da e, yüz metrekare bir yer. E, yıkık bir ev. E, yalnız burayı e, aldığınız zaman buranın dokusuna uygun bir şekilde e, belediyeden izin alınarak e, yapılıyor. E, onu da hemen belirteyim. Yani bunun dışında hiçbir şekilde e, başka bir malzemeyle yeniden bir ev yapamazsınız buraya.
Çevrede butik oteller var bu ayağa kaldırılan.
E, yani burada ayağa kaldırılan çevrede birçok butik otel var. E, videoda zaten tanıttım onlardan birini, Muzaffer abi sizlere. Burada da eskiden kalma bir su sarnıcı. Şöyle göstereyim. Bu şekilde satlık olan yer burası. Ama burada satlık yerler var ama çok az. Yani yüz kişide iki üç kişi satıyor. Dediğim gibi buranın tarihi dokusuna uygun bir şekilde yapmak kaydıyla ancak izin veriyor belediye. Başka türlü hiçbir şekilde hiçbir malzemeyle yapamıyorsunuz. Burası satılık olan yer. Fiyatını e, e, açıklamada e, açıklama kısmına numarasını e, satan kişinin e, yazacağız. Oradan e, ilgilenenler e, bakabilirler.
Burası da Lübbey Köyü'nün çeşmesiymiş. Fakat tabi yıllar önce kurumuş, terk edilmiş. Şu an burada e, beş ya da altı aile yaşamakta kocaman köyde. Burası tadilat yapılıp butik otel haline getirilen ev. Ee, Muzaffer abinin butik oteli. Yaz kış hizmet veriyor. Şu şekilde göstereyim sizlere.
Güzel ya buranın fotoğraf çek.
İçini de çekmiştik. Arkadaşlar bir tane daha <coughs> satlık yer bulduk. Burası altmış iki metrekare toplam. Şöyle satlık levhası da göstereyim şu şekilde.
Nasıl mı geçiyor?
Allah Allah.
İlgilenen arkadaşlar olursa
Şurası ne halim bahçe var.
buradan, bu numaradan arayabilirler.
Bahçe ağaçına. O, o, o su veriyor.
E, hatta sahibi de burada bir amca.
Tamam. Tamam.
E, hemen burada kahvede oturuyordu, kendisi de burada. Şöyle göstereyim kendisini sizlere.
altmış iki metrekareymiş zaten orada yazıyor.
altmış iki metrekare, evet. Toplam altmış iki metrekare bir ev. Ama dediğim gibi burasını alan kişi buranın tarihi dokusuna uygun bir şekilde restore edecek.
Restore edecek.
Yoksa bunun dışında hiçbir şekilde hiçbir malzemeyle yapımına izin vermiyormuş belediye.
Ne kadarmış baba burası?
Ee, buranın fiyatı e, sahibinden öğrenelim.
Eli, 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 eli,
elli bin.
elli bin lira istiyor.
eli, Tabii bu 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 pazarda bunu.
Ama pazarlık sünnettir. Tabi pazarlıksız olmaz, sünnettir. Ucundan acık kırparsınız. Değil mi?
Ve ve bir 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 iki bin bir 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 iki bin her şey verir.
Tamam. Sünnettir yani, o kadar diyelim.
Bu.
Tamam, mutlaka sünnettir. Tamamdır.
Telefonunu alta ekleriz zaten.
Tamam. Ee, o numarayı zaten ben şey yaptım. E, yazdım.
Bunu bunu da.
Telefonunu yazdım.
Evet. Bu köy ahalisini çekelim. Ve e, hoşça kalın arkadaşlar.
Süpersiniz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet. E, ilk gösterdiğim yerin sahibini bulduk.
Bir daha bir, bir daha mı basacak?
E, şimdi sahibin sahibinden öğrendik. E, yer doksan metrekareymiş.
Hayır.
doksan iki metre.
E, doksan iki metrekare. E, fiyat olarak da siz söyleyin.
Fiyat olarak ben valla şu an doksan diyorum ama
Bacaklarını
doksan bin lira istiyor. Ama tabii pazarlıklı fiyatı değil mi?
bir şey pazarlıklı.
yüz diyeceğiz.
Tamam. Yani mutlaka pazarlıklı fiyattır.
Efendim Serhancığım.
Arkadaşlar ilgilenenler olursa e, oradan numarasına ulaşabilirler.
Eyvallah babacığım, sağ ol. Aleykümselam.